Hepinize merhaba arkadaşlar arkadaşlar ben Berat Kusel'le beraber arkadaşlar arkadaşlar bu Kusel'le beraber Minecraft'ın yepyeni bölümünden hoş geldiniz. on birinci bölümdeyiz arkadaşlar. Bugün marketimizi e, yeni bölge yaptım. Şimdi göstereceğim. Bu odunları götürüp şimdi bak kargo bölgemiz var. Artık şöyle bir şey var bunlar. Arkadaşlar şöyle bir şey var. Şu interneti kesin ya. Bok gibi. Şuraları alalım. Arkadaşlar şimdi e, markete yeni bölge yaptım, böyle şey bölge. Artık yani nasıl desem. Yani güzel değil mi yani? Aynı farm gibi. Kamyonumuz oldu bildiğin. Buralar bitti. Bu şey bölge hala oluyor vallahi, helal olsun bu oyunu. Bakın geldim. Eşeğin içine koydum, tamam mı? Bunları koy. Tamam mı? Elmayı da koy. Elma da yiyecek sonuçta. Şey yaptım. Arkadaşlar bu arada şöyle bir şey var. Arka bölümlerde de yedek bir şeyler var. Yedek yedek. Bak bunlar yedek. Yani raflar boş olunca onları getirip onları koyacağım. Anlaşılan. Getiriyorum, kamyonumuzu buraya koyalım. Hatta bunun etiketi, etiketi bulak. Kamyon ismi olsun. Kargo, kargo. <laughs> Şimdi burada raflarımız var. Madenler bölüm. Bir stack altmış dört yani. Şey evinden getirmişim. Buradaki yiyecekler bir şey değil. Tavukları öldürdük. Buradaki kıvars buluyor. Bir tane koydum artanlardan. Burada da odunlarımız. Ee, şu odun çarpık kalaslar kolay ve artık yani arka bölgeden yapıp şunları bakın. Şöyle yap. Artanı tabii ki de çubuğa dönüştüreceğiz. Artan ne kadar? Hı. kırk üç, altmış dört. Tamam. Şimdi buradaki odunlarımızı koyalım buraya. Böyle basit abi. Mesela odunlar. Yani Ahmet'i tam tamına öldürene kadar. <laughs> Şimdi arkadaşlar şu şey e, şu eve gidelim. Evde bir şeyler yapacaktım ben ya. Arkadaşım siktir git şuradan. Ee, şu eve girelim. Bu ev bu arada çok zengin. Yani bu ev bayağı zengin. Anladınız yani o, o şeyde. Ha. Aa, taşlar var. Lan bu arada arkadaşlar video arkasında arenayı böyle yaptım. Çok zor oldu yani. Bayağı zor uğraştım. Diğer bölümü de göstermiş miydim lan? Hatırlamıyorum.
Gir. Şimdi arkadaşlar taş tuğlaydı değil mi? Mesela taş tuğlayı şuraya şuraya koyalım. Hatta birazcını alalım iki tanesini. Böyle. Tamam, böyle kalsın. İki tanesini aldık diyelim. Buradan geliyorum. Buraya koyuyorum. Kayış neyden? Ee, kayış ipten olduğu için buraya da yani ip, yani ip de bildiğin odun gibi bir şey ya. Bu arada kurt kopatamı ne yaptım lan? Elmas sır, sır düştü. Raflarda bu arada çok şey yok çünkü Ahmet'le bu aralar oynayamıyoruz. Ahmet gelse iyi olacak yani sunucuya ama Ahmet girmiyor. Ha şey, kurt kopatımız orada kaldı orada. Ne, ben üzüldüm ben. Kurt kapat. Ne yapıyorsun abi? <laughs> Ne yapıyorsun? Ay canım benim. Hadi gel dolaşak. Ayağa kalk. Gel seni koyunları yanına koyacağım, tamam mı? Bu kadar e, şey olman yeter. Seni bu devletten, bu şehrimiz. Ananı s- Gel gel. Gel, çok özür dilerim. Gel kurt kopat. Gel buraya. Ya da orada kalman çok saçma olur. Burada kalsın o. İstemiyorum. O yüzden şu ağaç farmına bakayım. Pardon, ağaç bölümü bakayım. Ağaç farmı ama. Ahmet'in ağaç bölümü. Ahmet'in ağaç bölümü. Neyse birazcık balta kesek. De, odun kesek de köylülerle zümrüt kasek birazcık. Arkadaşlar bir, bu arada videoyu beğenmeyi unutmayın. Aha yok ama yapacak bir şey yok. Aha olduğu zaman çok sarıyordu cidden lan aga. Arenada ne savaşlar, arenada onu şeydi. <laughs> Onu, o ben ondan yenilmiştim. Ben onu öldürmüştüm inadına. Bir gülüşü var. Çok gıcık ediyor beni. Aa bu şey büyümüş. Şeyini kendi iyi yapmış lan evi. Yan yana üç tane fidan.
Hacım şöyle. Ben bu arada köy, köyün oralarını böyle yirminci bölümlerde falan arkadaşlar köyün oralarını şey yapacağım ha. Onu söyleyeyim de. Köyün oralarına böyle tren istasyonları, raylar çekeceğim. Çünkü arkadaşlar çünkü biz bir köy bulmamız lazım. Yani bulmazsak köylüler bizi etmiyor. Şöyle yani köye giriş gibi şey, kalemiz burada, yani arenamız burada. Arenaya sığınacağız zaten savaş çıkınca. Zaten ben bugün golem yapacağım. Ee, bana kabak lazımdı. Hatta dur lan. Arkadaşlar durun bir dakika ya. Kabak neredeydi? Kabak yok. Tamam neyse ben arenaya adamlar koyarım. Merak etmeyin. Buralara köylülerin oralara falan şey koyarım. Ee, ağaç evde burada. Heh, köylüler ticaret yapacaktık. Unuttum. Ben bir tık zümrüt lazım ya. Bir tık sadece bir tık. Hadi gidelim böyle. Yedi gibi zümrüt kasacağınız belli. Aa, Ahmet burayı şey yapmış. Ahmet yaptı belli zaten ya. Ne yapıyorsunuz lan? Ben bari oraları golem ya da şehirde tüm demirleri <laughs> oraya harcayacağım. Neyse hadi gel. Altı zümrüt iyi. Zaten bana bu kadar lazımdı ya. Kardeşim benim çıkmam lazım ya. Sizin, sizin, bu, sizin eviniz burası. Dışarı çıkmam yok. Sizi keşke dışarı çıkabilsem ama. Olmaz. Buraya bu arada cidden şey koymam lazım çünkü e, bu, hep buraya giriyorlar. Ben önce buraları şey koyalım. Artık yeter yani. Kalenin içine iki tane adam koyacağım arenaya. Öylece hemen şey olacak. Neyse arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Kanala abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Diğerki bölümlerde böyle cumartesi pazar günlerde Ahmet'le videolar gelecek. Görüşürüz arkadaşlar. Hadi bay bay.